RTÜK tarafından Ato Congresium Kongre ve Sergi Merkezi'nde Etik İlkeler Rehberi Tanıtım Toplantısı düzenlendi.
Kadına yönelik şiddet, toplumsal şiddet, gündüz kuşağı programlarıyla ilgili olarak hassasiyettir. Bu hassasiyetlerimizin dile getirildiği, her fırsatta konuşulduğu artık aşikardır. Bundan sonraki süreçte kusura bakmasınlar bu programları yapanlar veya bu şekilde devam edenler, artık maalesef üzülerek belirtmek istiyorum ki hiç sevmediğimiz, hiç gündeme getirmek istemediğimiz müeyyide konuları ve en ağır müeyyide konuları gündeme gelecektir.
Toplantıda RTÜK tarafından onaylanarak radyo, televizyon, internet ve isteğe bağlı yayın hizmetlerinde dikkat edilmesi gereken kadına yönelik şiddetle mücadeleye ilişkin etik ilkeler de paylaşıldı.
Mağduru değil, faili göster. Şiddeti meşrulaştırma. Saygın değil, suçlu. Cezayı yayınla, adaleti göster. Mücadeleyi destekle, çocuklara örnek ol. Güçlü kadını anlat, kadını güçlü anlat şeklinde kısaca özetleyebileceğimiz, detaylarına da daha sonra inşallah sunumlarda gireceğimiz etik ilkelerimiz bunlar.
RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin burada yaptığı konuşmada medyanın sorunları ve karşılaşılan güçlüklere ilişkin nasıl baş edilmesi gerektiği üzerinde çalışıldığını ifade etti.
Bu kararların uygulanmasını teminen Radyo Televizyon Üst Kurulu uzmanlarımız yedi yirmi dört mesai yapacaktır. Bu konuda kararlıyız. Kadına yönelik şiddet görüntüleri, kadın istismarı medyamızın gündeminden artık çıkmalıdır. Medyamız bu sorunun çözümüne katkı sağlamalı diye düşünmekteyiz. Kadına yönelik şiddetle topyekün mücadele etmek şarttır.